Selamlar arkadaşlar, ben Hayalet. Yeni bir e, update güncellemesiyle karşı karşıyayız. Gecenin e, ilerleyen saatlerinde saat üç gibi e, Valve, Valve böyle hemen bir çirkeflik yaparak sinsi sinsi bir update getirdi. Önemli bir update, büyük bir update. Yani boyut olarak çok büyük değil ama içerik olarak çok büyük bir update. E, yaklaşık olarak e, seksen megabayt civarında bir update fakat içeriğinde seksen megabaytı dolu dolu vermişler. E, bakalım. Şimdi update'te neler var? Bir yandan yayındayım, yayında kayıt oluyorum şu an. Ee, yayında birlikte inceliyoruz arkadaşlarla. Şimdi yeni kasamız geldi. Gamma Weapon Case. Şimdi Gamma Weapon Case şu ana kadar, yani benim en azından bir yıldır takip ettiğim en büyük kasa. Yani gelen en değişik içerikli kasa. Neden? Şöyle e, gösteriyorum hemencecik. İçeriğini anlatacağım kasanın. Kasada yeni bıçaklarım, yani yeni bir bıçak türümüz yok ama yeni skinler eklendi oyuna. Sadece bu kasadan düşürebileceğiniz yeni bıçak skinlerimiz var. Onları da içeriğini şu şekilde göstermek istiyorum. Gamma Doppler'lar yeşil oluyor. Gördüğünüz üzere. Birazcık daha sesimi arttırayım. Gamma Doppler'larımız var gördüğünüz gibi. Ee, yeşil. Freehand dediğimiz yeni bir skin e, türümüz yine var. Lore var. Dragon Lore gibi zaten belli oluyordur. E, bununla alakalı zaten geyik falan dönüyordu bayağı, böyle bir şey yapsalar bıçağı çok pahalı olur falan filan diye. Gerçekten de yapmışlar abi. Gördüğünüz gibi. Bir de e, Autotronic denilen bir skin tipimiz var. Şu gördüğünüz e, yine. Bright Water'ımız var. Black Laminate var. Bana sorarsanız ucuz olacak skinler bunların arasında şunlar, şunlar ve Freehand. Yani sağdaki ikisi ve Freehand'in çok pahalı olacağını düşünmüyorum. Gamma Doppler'ın az buçuk para edeceğini, Autotronic ve Lore'un çok pahalı olacağını düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi çok daha güzel skinler ve işlemeleri çok tatlı. Özellikle şunlar, yani e, Autotronic dediğimiz skin tipi çok fazla tadını değiştiriyor bıçağın. Şimdi okey, burası bu şekilde, yani yeni bıçaklarımız var. E tabii ki bu bıçağın yanında kasada yeni e, eşyalarımız da olacak gördüğünüz gibi. Burada bıçakları detaylı bir şekilde göstermiş. Mavilerimizden başlayacağız. S G'miz var bir adet. E, Tec nine'ımız var. Uzi'miz var. Bizon'umuz var. E, özellikle beğendiğim bir şey olursa duracağım. S G'yi beğenmiştim. Nova var. P iki yüz elli var. Ve beş yedi var son olarak. beş yedi de güzel bir skin gibi. Sonra morlara geçiyoruz. P doksan Chopper'ımız var. Fena değil. E, Sawed Off'umuz var. A U G'umuz var. Revolver'ımız var ki Revolver'ı beğendim fakat silah kullanmıyorum. A W P var. A W P de gerçekten hoşuma gitti benim. Böyle bir cyborg vari bir havası var. Gerçekten çok tatlı. Gamma Case. Burada gördüğünüzde Desolate Space, e, pembeler başlıyor buradan itibaren de. M dört A dört skinimiz ki benim çok hoşuma gitti. Biraz abartı bir skin ama benim hoşuma gidiyor böyle şeyler. <laughs> Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. E, Scar. P iki bin Imperial Dragon gerçekten güzel bir skin yine. Ve e, iki tane kırmızımızdan birisi Wasteland Rebel skin'in Glow indir uyarlanmış hali. Öbürü e, M dört A bir S'e yapılmış yeni bir Mecha Industries skin'i. Gayet güzeller. Hoşuma gitti. Kasadaki skinler güzel. Bıçaklarda böyle bir değişiklik yapılması çok hoş oldu. Piyasayı bayağı bir hareketlendirecek gibi görünüyor. E, bu kasadan bir bıçak açmak demek yani muhtemelen çok uzun bir süre zengin yaşamak demek abi. E, bir bıçak çıkarırsak böyle güzel güzel. Look'u da güzel olursa hele.
Dediğim gibi şimdi e, patch'teki diğer oyunla alakalı değişikliklere bakacağız arkadaşlar. E, bakalım. Yeni kasa geldi. Dediğim gibi Wildfire'ımız artık kalktı oyundan. E, yani satın alamıyorsunuz direkt şey üzerinden. Steam Market kullanmadan e, alamıyorsunuz direkt C S içerisinden Wildfire biletlerini. Şimdi e, şöyle bir şey oldu. Yeni C S account'u açılmış account'larda artık Experience Boost'u diye bir şey var. Fazladan bir experience alacaklar level kasarken. Onun dışında eskiden biliyorsunuz ki ilk rekabetçi maçınıza girebilmeniz için üç level olmanız gerekiyordu. Onu da iki level'a çekmişler ki bence mantıklı bir karar. Şimdi şöyle bir şey vardı. Ee, ses mi G G? Değil. Gayet normal ses. Neyse, ne diyordum? Şöyle bir şey vardı. Ee, üç level'a kasmamızı istiyorlardı. Çünkü bunu e, smurfing olmasını istiyorlardı. Ee, şey smurfing olmamasını istiyorlardı. Bir yandan yayındaki chat'e bakıyorum. O yüzden dikkatim dağılıyor. Neyse, yayın chat'ini aşağılıyorum iki dakikalığına. Ee, ne diyordum? Smurfing e, olayını engellemek için üç level'a kasmamızı istiyorlardı. Şimdi bu, bundan bahsedeceğim çünkü Prime Account ile alakalı bir şeylerden bahsedeceğim. Burası önemli arkadaşlar. İyi dinlerseniz sevinirim. E, üç level olmamızı istiyorlardı. Bunu her account'u açıp gelen adam direkt bir level olup rekabetçi girip işte hilesiydi ya da şeyiydi, e, Smurf'üydü, bizim karşımıza gelmesin ve sıkıntı yaratmasın diye istiyorlardı. Yani üç level'a kasınca, yani çünkü insanlar üç level kasmakla uğraşıyorlardı. Bu da zaman alıyordu. Dolayısıyla Smurfing'i yapmaya üşeniyorlardı. Şahsen mesela ben Smurf açtım. Bir aydır kenarda duruyor, üçe kasacağım. Şimdi onu ikiye düşürdüler ve aynı zamanda kasılmasını kolay yaptılar ikiye. Peki bu Smurfing'i arttırmayacak mı? Hayır. Çünkü Prime Beta'yı açtılar arkadaşlar. Size bahsettiğim önceki update videolarından birisinde bir Prime Account muhabbeti vardı. Ana hesap. Hesabınızı kendi telefon numaranızla tanıtıyordunuz. Ee, o telefon numaranızla kayıtlı olan e, hesabınız, yani her telefona bir tane kay- şey yapabiliyorsunuz. Account tanıtabiliyorsunuz. Dolayısıyla o account sizin ana account'unuz oluyor. Yani bir Smurf açtığınız zaman Prime Account'ta e, yaptığınız şeyler yapamıyorsunuz. Peki Prime Account'ta fazla ne yapıyoruz? Prime Competitive denilen bir şey getireceklerdi. Söylemiştim size. Prime Matchmaking. Yani sadece ana hesapların e, oyun aradığı bir rekabetçi modu. Yani yine rekabetçi oynayacağız ama bu sefer o, o oyuna giren herkes rekabet, kendi e, ana hesabıyla girmiş olacak. Yani kesinlikle bir Smurf ya da kesinlikle yeni açılmış bir account görmeyecektik orada. Çünkü adamın yani anca üç tane telefon olması lazım ki işte iki tane de Smurf kasacak, onları tanıtacak da bilmem ne Prime'e girecek. Dolayısıyla bunun açılmasını e, bizim için çok büyük bir nimet. Yani hilelerden ve Smurf'lerden sıkıldıysanız Prime account e, yapıp account'unuzu Prime Competitive girmenizi tavsiye ederim. O benim çok mutlu etti. Bunu girebilmek için de bu arada e, üç level olmanız yetmiyor. beş level olmanız yetmiyor. yirmi bir level ya da bir servis modele sahip olmanız gerekiyor. Yani burada olan accountların hepsinin şöyle doğru düzgün bir gameplay time olacak. Yani benim işte yayınlarda gördüğünüz gibi bu kanser olma, işte adam elinde elli saati var karşımıza gelmiş altmış iki oynuyor falan sahnelerini yaşamayacağız. Çok güzel oldu. C S bir miktar can verecektir bu olay.
Çok hevesle bekliyordum zaten. Seslerde değişiklik var. Artık mermisi az olan silahların sesleri daha farklı çıkıyormuş. Ee, hepsini okudum bu arada ben. Size önemlilerinden bahsedeceğim. Ee, yeni smoke, smoke'un ufaktan sesi değişmiş. Ee, çünkü bomb defuse yaparken birisi biliyorsunuz smoke'tan dolayı duyamıyor biliyordunuz. Bununla alakalı ufak bir değişiklik yapmışlar. Bir de şöyle bir şey var. Ee, bahsetmeye değecek. Şu. E, bot kontrolünü alıyordu. Mesela dört ve beş kaldınız. Takımınızdan birisi çıktı. Yani dört ve beş oynuyorsunuz. Neyse takımınızdaki herkes öldü. Siz de bot aldınız. Botla son kaldınız. İşte eli aldınız ya da e, round'un zamanı bitti ve hayatta kaldınız. Yani save'lediniz vesaire. O e, round'da botla kazandığınız round money artık size gelecek. Bu çok güzel bir şey oldu. Yani botla silah save'lemenin en azından bir anlamı var. Boş boşuna dört kişinin arasında koşup bir ve dört kalınca botla gidip ölmek zorunda değiliz artık. En azından bir anlamı olacak. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Başka da önemli bir şey yok arkadaşlar. Benim görebildiğim kadarıyla patch bu kadar. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Hızlı hızlı anlattım. Ee, bu kadar. Yani beğendiyseniz e, videoya like atmayı unutmayınız. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hayalet kaçar. Bay bay. Bu arada bol bol bıçak düşürürsünüz, kasa düşürürsünüz. İnş.